Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Opera'da uzantı ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Öncelikle uzantının bulunduğu Opera katalog sayfasını açmanız gerekiyor. Katalog sayfasını direkt olarak Opera tarayıcınızın üst kısmında bulabilirsiniz. Kataloğu açın. Sonrasında yüklemek istediğiniz uzantının sağ tarafındaki install düğmesine tıklıyorsunuz. Karşınıza gelen onay kutusundaki ok düğmesine basın. Onaylamanın sonrası uzantının kurulumu yapılır ve ekranın sağ alt kısmında bir bilgilendirme mesajı açılır. Yani bu adımları takip etmeniz gerekiyor. Ekrandaki bu adımları takip ederek Opera tarayıcınıza uzantı ekleyebilirsiniz. Tabi bu uzantıları web sürümü için ekleyebilir. Opera mobil sürümü için yine farklı seçeneklerde uzantı ve benzeri seçenekleri yine Opera tarayıcınızın ayarlar kısmında bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.